Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parkour nedir, nasıl yapılır ve nerede yapılır videosu çekeceğiz. Umarım size anlatabilirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ilk olarak çok gelen sorular mesela benim yerim yok, yapamıyorum. Bizim parkta parkur yeri yok. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer bile bir parkurdur. Sadece kendinize bir belirli çizgiler çizin. Mesela ilk buraya atladınız, bu bir. Yavaş yavaş ileriye doğru atlama yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi ikinci olarak da herkes bu şekilde yüksek bir yer bulabilir. Evet, birinci atlamamız şu mesafe. Şu mesafeden rahat yaptığımızda bir mesafede geri geliyoruz. Sonra bir daha deniyoruz. Sonra biraz daha geri geliyoruz. Sonra bir daha deniyoruz. Sonra biraz daha geri geliyoruz. Zorlanana kadar şu şekilde devam edeceksiniz. Sonra biraz daha geri geliyorsunuz. Mesela şu an buradan zorlanabilirim belki. Bu şekilde zıplamalarımızı bir tık üst seviye taşıyabiliriz tabii ki. Evet arkadaşlar, ikinci bir aşamaya geçiyoruz. İkinci bir aşamada kong dediklerimiz şu atlama. Bu kong hareketi nasıl geliştirebiliriz? Öncelikle şu şekilde içimize çekiyoruz parmağımızı şu şekilde. Evet, ikinci bir aşamamız şu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü aşamamız mesela şurada şuraya kadar geldi. Bu birdi. İkincide şuraya kadar getiriyorum. Gittikçe konga dönüşüyor zaten bak. Şöyle olacak. Evet. Maşallah şimdiden başladılar çalışmalara. Evet arkadaşlar, bir diğer aşamamız zıplama hareketi. Çoğu kişinin yapamadığı zıplama hareketi çok riskli bir hareket. İleri gitme tekniğini vereceğim size bugün. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu bacaktan destek alma tekniğini gösteriyorum size. Bazıları var böyle basar gider direkt. Öyle bir şey yok. Bu bacak kullanmamız lazım. Bastığımız zaman üstüne çıkacağız. İleri doğru savuracağız kendimizi. Evet arkadaşlar, şimdi zıplarken tekniği gösteriyorum size. Zıplarken şu bacağımızın üstüne çıkıp kendimizi ileri doğru savuruyoruz. Bazıları var şu şekil yaparlar. Şöyle yaparlar, hemen giderler. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir direk bulacağız. Onun üstünde böyle dengemiz için zıplamalarımızı geliştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer aşamamız bir merdiven bulup, merdiveni göstersene. Merdiven bulup orada kendimizi yüksek sıçramalarımızı, bacak kaslarımızı geliştirmek için. Evet arkadaşlar, öncelikle mesela ben 3. adıma kadar atlayabiliyorum. Önce onu geliştireceğim. Şak diye. Geri de atlayın yani, o da bir denge de sonuçta. Kapat. Evet, sonra bir diğer aşama, 4. adıma zıplayacağız. Sonra diğer aşama 5. adıma zıplayabilir miyim bilmiyorum. Denemem lazım çünkü ısınmamışım da. Bu kadar en fazla. Bu şekilde yaparak bacak kaslarınızı gene güçlendirebilirsiniz. Zıplamanız bayağı iyi olur. Bekle. En yüksek atlamaya çalışın. Arkadaşlar şimdilik şu kolların güçlenmesi için şöyle bir yer buluyorsunuz. Göster duvarı. Şöyle bir yer buluyorsunuz. İlk olarak tutuyorsunuz. Dayanabildiğiniz kadar beklemeniz lazım tabii.
Kaç kere denemişim, bir keresinden kafamı.
Tamam. İkinci olarak tutuyorsunuz, atlıyorsunuz, çıkıyorsunuz. 2, 3. Sen çık, kırmızıya çık, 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 çık. Evet. Sen de çık, sen de çık.
Ya olmuyor, ayağım kaydı.
Evet, şu an kolları güçlendiriyoruz. Kazanan. Oğlum bayağı dayanıklı çıktınız lan, bırakın artık. Şaka. Oğlum ne inatçı çıktınız lan? <laughs> Ben bu kadar dayanamam ama. Abi hafifsiniz. <laughs> Bırakmış zaten, biri bitiyor. Ama duruyor sonuçta. Ama dayanamayacak.
Hadi sen güveniyorum hadi.
Nasıl, zor mu dayanmak? Evet, kazanan bu arkadaşımız. Tebrik ediyorum onu. Evet arkadaşlar, şu şekilde hareketleri sürekli tekrarlayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir nebze de yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kanalıma abone olup bol bol like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.